عرفوا كفروا كفروا tüllahi ellahi bey sema aşi aş fe
Evet. Hepsini.
kürü en yekfürü bima
Tamam. Son yıllarda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın engelli kardeşlerimize yönelik görme engelli Kur'an kurslarında yürütülen çalışmaları ve destekleri takdire şayandır. Bu kapsamda İl Müftülüğümüzün ve Şanlıurfa Haliliye İlçe Müftülüğü'nün ve Şanlıurfa Büyükşehir Başkanlığı'nın destekleriyle Engelli Koordinasyon Merkezi'nde açmış olduğumuz Braille Kur'an kursunda eğitim vermekteyim. Kur'an kursunda Kur'an-ı Kerim, dini bilgiler ve bunun yanında okuma yazmayı da öğretmekteyiz ve nice öğrencilerimiz burada eğitim aldı. Buradaki bütün öğrencilerimiz hem aile ortamı içinde hem de eğlenerek eğitim almakta, Kur'an-ı Kerim'i başarıyla okumaktadırlar. Kursumuzda birçok etkinlik yanı sıra gezi, aktiviteler de yer almaktadır. Engelli öğrencilerimizin eğitim almaları noktasında koordinasyon merkezimizin sağladığı imkanlar seferber ederek eğitim vermekteyiz. Bu da tabii ki öğrencilerimizin azmini artırıyor. Şimdiye kadar eğitim gören öğrencilerimiz arasında Mehmet Kaplan 16 günde Braille alfabesini bitirerek Kur'an-ı Kerim'e geçmişti. Ama bir diğer öğrencimiz İrem Su daha azmederek ve bu defa da bu yaz Kur'an kursunda ilk defa bizim aramıza katıldı, ilk defa bizimle tanıştı. Çok azmederek 7 günde Braille alfabesini bitirerek Kur'an-ı Kerim'e geçti. Bu üstün performansından dolayı İrem Su kızımızı ve ailesini tebrik ediyorum. 20 tane görme engelli öğrencimiz var. Burada engelli koordinasyon merkezi olduğu için hani yaşlımızdan tutun, tekerlekli sandalyemizden, bedensel engelli öğrencilerimizden, zihinsel engelli öğrencilerimiz de dahil olmak üzere 35 tane öğrencimiz mevcuttur. Gerçekten ilk defa bizim Kur'an kursumuza geldi. İlk defa bizimle tanıştı. Braille alfabesi gerçekten bizim belki Kur'an-ı Kerim hatmimize, sadece Elif Ba cüzü Kur'an-ı Kerim hatmimize eşit. Çünkü gerçekten alfabe çok zor. Onu hissedeceksin, kavrayacaksın ve sonra okuyacaksın. Her şey elinin altına geliyor. Bu kadar zor bir şeyi bizim İrem Su arkadaşımız gerçekten çok azmetti.
وكانوا من.
Ben ilk defa Kur'an kursuna geliyorum ve ilk defa öğrendim Kur'an'ı. Benim üzerimde emeği olan anneme çok teşekkür ediyorum. İkinci kişi olarak benim üzerimde emeği olan Zeynep hocama çok teşekkür ediyorum. Benimle çok ilgilendi. Son olarak hayırseven bir tane abimiz adını vermemiş hayır olsun diye. Ve bana bir Kur'an aldı. Ben o abime de çok çok teşekkür ediyorum. Burası çok güzel. Yani arkadaşlarım oldu bir sürü. Yani çok güzel bir duygu. Benim Kur'an sevgim 9 yaşındayken başladı. Braille alfabesiyle ben çok merak etmiştim, öğrendim ve çok istiyordum. Sonunda Kur'an'a geçtim ve çok mutluyum. Hep hayallerimde Kur'an okumak vardı. Bu kursun yerini bilmiyordum. Son anda ben buranın olduğunu öğrendim ve buraya gelip Kur'an öğrendim ve çok istiyordum. Sonunda öğrendim. Arkadaşlarıma tavsiyem hiç pes etmesinler. Genç, yaşlı fark etmez. Hiç pes etmesinler. Çünkü isterlerse yapabilirler.
14 yaşındayım. Kur'an öğrenmeyi çok merak ediyordum. Ve bu Kur'an kursuna haberdar oldum ve buraya geldim. Burada kendimi geliştirerek Kur'an'ı öğrendim. Ve şu an Kur'an'ın ilk sayfalarını okuyorum. Ve ben bu Kur'an kursunu çok seviyorum, çok beğeniyorum. Herkese gelmelerini tavsiye ediyorum.